Ankara Büyükşehir Belediyesi, Ankara Halk Ekmek ve Un Fabrikası Anonim Şirketi'nin soda alım ihalesini başlatıyorum. İhalemiz 4734 sayılı kanunun 19. maddesi açık ihale usulüyle yapılacak olup yeterlilik bilgileri tablosu ve teklifler elektronik ortamda alınacaktır. Sade ve çeşitli meyve aromalı soda alımının ilan bilgisi 5 Temmuz 2024 tarihinde kamu ihale bülteninde, bir adet yerel gazetede, internet haber sitelerinde ve web sayfamızda duyurusu yayımlanmıştır. 19.07.2024 tarihi saat 11'e kadar 9 istekli EKAP üzerinden istekli olabilecek sıfatı kazanılarak ihale dokümanını indirmiş olup 7 istekli de elektronik ortamda teklifini komisyonumuza sunmuştur.
7.
Bu iş için yaklaşık maliyetimiz toplam 2.465.900 bin. Tekliflerimizi açalım. İlk istekli firmamız SF Global. SF Global toplam teklif 1.782.000 Türk Lirası.
Teminatı uygun.
Teminatı uygun.
Ortaklık bilgileri girilmiş gözüküyor sisteme. Teminat mektubunun ayırt edici numarası girilmiş.
Başka bir şey bilmiyoruz.
İkinci istekli firmamız Sartaş Gıda Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. Toplam teklifi 1.785.000 Türk Lirası.
Uygun teminat.
Teminatı uygun. Bilgileri girilmiş olarak gözüküyor sisteme. Teminat mektubunun ayırt edici numarası girilmiş olarak gözüküyor. Üçüncü istekli firmamız Hızlı Elektrik Enerjisi Tedarik Toptan Satış Anonim Şirketi. Firmanın toplam teklifi 2.595.000 Türk Lirası.
2 milyon 590.
90 bin.
Hı hı. Yani nakit yatırılmış ama 10 TL gözüküyor.
Teminat. Evet. Aynen.
Yani ihale dışı.
Nakit yatırılmış gözüküyor fakat yatırdığı teminat uygun olmadığı için ihale dışı bırakıyoruz.
Yani şuna bakalım mı diyeceğim
Bak abla istersen şey.
ama gerçi şey değil.
Yani olabilir de dekontu şeyine bir bakalım yine. İşlem tutar.
Hı hı.
Aynen.
Tamam.
İhale dışı.
Aynen. Firmamızı ihale dışı bırakıyoruz. Dördüncü istekli firmamız Çelik Aslan Tekstil Gıda Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. Firmanın teklifi 1.566.820 Türk Lirası.
Teminat uygun.
Teminatı uygun. Ortaklık bilgileri girilmiş gözüküyor. Teminat mektubunun ayırt edici numarası girilmiş. Beşinci istekli firmamız Ertürk Çikolata Şekerleme Gıda Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi. Firmanın teklifi
9.
1.799.990 kuruş.
Teminat uygun.
Teminat uygun. Ortaklık bilgileri girilmiş gözüküyor sisteme. Teminat mektubunun ayırt edici numarası da girilmiş gözüküyor.
Altıncı istekli firmamız Çakmaklı Grup İnşaat Limited Şirketi. Firmanın teklifi 1.638.900 Türk Lirası.
638.000
8.
Teminat uygun.
Teminatı uygun. Yeterlilik tablomuzda ortaklık bilgileri girilmiş gözüküyor. Teminat mektubunun ayırt edici numarası aynı şekilde girilmiş gözüküyor.
Son istekli.
Son istekli 7. firmamız Besime Ertuş. Toplam teklifi 1.693.700 Türk Lirası.
Teminat uygun.
Teminatı uygun. Yeterlilik tablosunda
Tamam, şahıs olduğu için.
şahıs olduğu için ortaklık bilgisine gerek yok.
Evet. Hı hı. Ortak bilgiye gerek yok.
Teminat mektubunun ayırt edici numarası girilmiş gözüküyor sistemde.
Ekonomik açıdan.
Tekliflerimizi açtık. Ekonomik açıdan en uygun fiyatı Çelik Aslan firması verdi. Gerekli incelemeler yapıldıktan sonra kesinleşen ihale kararını kendilerine tebliğ edeceğiz.